Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Movavi'de yeşil perde nasıl kullanılır onu göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, ben Movavi 2018 sürümünü kullanıyorum. Neden 2018 sürümünü kullanıyorum? Çünkü bu lisansı 2018 yılında aldım ve güncellemedim. Güncellemeye de yaklaşık program kadar fiyat istiyorlar. 2018 yılında 112 liraya aldığımı hatırlıyorum. Şu an 180 lira civarında bu program satılıyor. Burada Movavi'nin herhangi bir reklamını yapmıyorum. Çekimlerde olsun, kesmelerde olsun bu programı kullanıyorum. Ayrıyeten bu videoya Movavi sponsor değil. Sponsor olsaydı herhalde 2018 versiyonunu kullanmazdım. Evet arkadaşlar, şimdi konumuza geri dönelim. Benim kanalımı takip edenler varsa sanal gerçeklikle ilgili uygulamalar yapıp bazılarını paylaşıyorum. Bu videomuzda da onları nasıl yapıyorum görmüş olacaksınız. Öncelikle bildiğiniz üzere bir tane yeşil perde alacaksınız. Zaten internette çok satıcısı yok. Onlardan birinden alıyorsunuz. Ben 2 metreye 3 metre ekranda gördüğünüz üzere bir perde aldım. Hatta perdeyi odamda bir yere montajlayamadığım için annem bu perdeyi dikti. Ekranda gördüğünüz yer odam değil, mutfak. Herhalde YouTube üzerinde bu konuda videolar izlediyseniz benim gibi ilginç olan yoktur sanırım. Bu perdeyi şuradaki plastikler ile dikerek bunları kornişe geçirip kullanıyoruz. Tabi bu perde mutfakta olunca komşularda bir sorun mu var, bunun hikmeti nedir diye sormaya başladılar. Çekimler için burası uygun. Ben de çekimler için burayı kullanıyorum. İşim bitince buradaki perdeyi köşeye çekiyoruz. Böylelikle çok da yer kaplamıyor. Herhangi bir ütü de yapmadık fakat işimi fazlasıyla görüyor. Çok da profesyonel olmaya şu an gerek yok. Evet arkadaşlar, perde işini de hallettikten sonra arka planı belirlemeniz gerekiyor. Arka planınız bir resim olabilir veya video olabilir. Ben burada Oculus'ta çektiğim videoyu koydum. İkinci olarak ise gördüğünüz üzere burada telefonumun kamerasıyla çektiğim video mevcut. Bunları birbirine entegre ederek bunu kullanıyoruz. Kısaca neden yeşil kullanılıyor ondan bahsedip videomuza devam edelim. Yeşil insan vücudunda en az bulunabilecek bir renk. Birinci nedeni bu. İkinci nedeni ise en düşük ton olması ve ışığı çok iyi emmesinden dolayı genelde sinema sektöründe yeşil renk kullanılıyor. Evet arkadaşlar, şimdi uygulamamıza geçelim. Bir tane videom var. Bir tane de yeşil perdeli videom var. Bu yeşil perdeli videomu bunun üstüne atıyorum.
Daha sonra fazlalıklarınız varsa onları kesmeniz gerekiyor. Onu da buradan kırp ile kesiyorsunuz. Alanınızı belirledikten sonra uygula dediğinizde gördüğünüz üzere yeşil perdemiz kaldı. Daha sonra ben kendimi aynalamak istiyorum. Buradan filtreler kısmından ayarlamalar, daha sonra ters çevir diyorsunuz. Bunu videomun üzerine sürüklediğimde gördüğünüz üzere bu tarafa aynalandım. Bu işlemleri de yaptıktan sonra buradan kroma anahtar diyorsunuz. Burada yoksa buradan onu bulabilirsiniz. Buna geldikten sonra hangi tarafın gitmesini istiyorsunuz? Burada saydamlık bizim için yeşil. Buradaki yeşile bastığımda gördüğünüz üzere saydamlığımız oluştu. Buradan gerekli ayarlamaları yaparak farklılıkları görebilirsiniz. Şu an ince ayarlamalara gerek yok. Bizim için ideal. Burada ekranda biraz büyük görünüyorum. Buna iki kere bastığımda bunun boyutunu değiştirebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, tamamdır. Şimdi bunu bir oynatalım. Gördüğünüz üzere Oculus'un son güncellemesinde gelen el takip sistemini görüyorsunuz. Evet, videomuzu durdurdum. Bu işlemleri yapmak bu kadar basit. Movavi'de bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Başka programlarda kullanabilirsiniz. Benim elimde lisanslı ve en ucuz olan Movavi vardı. Ben onda bu işlemlerimi yapıyorum. Hatta bütün çekimlerimi bunun üzerinden yapıyorum. Eğer 2020 versiyonunu satın alırsam onunla ilgili de birkaç video çekilebilir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.